S40 parmak izi ve proximity kart okuyucu ünite harici bilgisayar ya da yazılıma ihtiyaç duymadan kolayca kullanılabilir. 200 parmak izi ve 500 kart kapasitesine sahiptir. İş yerleri, apartmanlar ve güvenlik hassasiyeti yüksek alanlar için idealdir. Parmak izi proximity kart desteği ile giriş çıkış kontrolünde maksimum esneklik sağlar. IP68 koruma sınıfı sayesinde suya, toza ve zorlu hava koşullarına karşı tam dayanıklıdır. Ayrıca antivandal kasa yapısı sayesinde dış mekanlarda uzun ömürlü ve güvenli bir kullanım sunar. Kolay kurulum özelliği sayesinde dakikalar içerisinde sisteminizi aktif hale getirebilir, hızlı ve güvenli geçiş kontrolü sağlayabilirsiniz. Kullanım alanları ofisler, apartman ve site girişleri, iş yerleri, güvenlik gerektiren alanlar için güçlü bir çözümdür. S40 parmak izi okuyucu güvenliğinizi akıllı çözümlerle tamamlar.